Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, şantiye serisinde en son ısı yalıtım malzemelerini e, yerleştirerek taş yünü malzemenin özelliklerini bu videoda da özellikle konuşarak devam edeceğiz sayın arkadaşlar. Şimdi e, taş yünü malzeme deyince şunu söyleyeyim arkadaşlarım. Çok garip bir malzemedir. Bunu da önce bir kere söylemiştim. Uygulamada da şöyle çok pis bir zorluğu vardır sayın arkadaşlar. Mesela çıplak elle zaten bu taş yünü malzemeye dokunmayın sayın arkadaşlar. Dokunursanız da inanılmaz bir şekilde böyle kaşındırır, sıkıntı olur. Bu elinizi yüzünüze bilmem neye götürürseniz çok ciddi sıkıntılara neden olabilir sayın arkadaşlar. Onun haricinde de çok tozuyan bir malzemedir. İçerisinden çıkan toz da insanı, ya ben ciddi söylüyorum bunu anlatırken böyle bile böyle bir insanın kaşınası geliyor. Neyse, bir taraftan ustamız da yapsın. Bakın bu taş yünü malzememiz. Ya inanılmaz bir malzemedir. Böyle kaşındırır, şey yapar, adamı böyle bir e, tiksindirir yani. Bunu her mesela mantolamacı, mantolamayı verdiğiniz bir ustaya, usta ekibine, kendi o işi hep yapan adamlar dahi kimisi taş yününü arkadaşlar uygulayamaz. Bu dediğim durumlardan dolayı, teknik bilmediği için veya uygulama yöntemini bilmediği için değil. Adam ya inanılmaz kaşındırıyor ya. Böyle bunun içerisinden ne bileyim cam kırıntıları gibi bir şeyler çıkabiliyor. Böyle bir enteresan bir tozu var. Şimdi üretim detayını e, incelemek lazım aslında, bunun neden böyle olduğundan olduğunu bilmek için detaylı olarak, ama çok kaşındırır. Özellikle sıcak günlerde bu malzemeyi uygulamak çok daha zor. Neden sıcak günlerde uygulamak çok daha zordur? Şimdi ne yapıyor usta? Malzemeyi güzelce yerleştiriyor. Bakayım. Yerleştiriyor. Evet, böyle yerleştiriyor malzemeyi. Ne yapıyor? Altına da sıva koydu ya. E, düzgün de olsun diye yani ne bileyim mastarla ya da böyle eliyle tak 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 vuruyor. E vurunca ne oluyor? E tozuyor. Tozuyunca ne oluyor? Deli gibi kaşınıyor yani. Ya uygulaması bu noktada çok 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 zor bir malzemedir. Ha şunu da söyleyeyim. Eskiye nazaran çok daha az tozuyor bu malzemeler. Özellikle e, yoğunluk değeri daha yüksek olanlar mı bilmiyorum, ya da malzemeyi artık daha mı kaliteli üretiyorlar bilmiyorum. Yani çünkü eskiden şöyle bıraktım pat diye e, şey yapabiliyordu. Ciddi oranda bir tozuma yapabiliyordu. Şimdi artık biraz daha gördüğüm kadarıyla tozuma miktarı azalmış ama gerçekten uygulaması çok zor bir malzemedir sayın arkadaşlar. Ben bu yanıyor yanmıyor muhabbetini denemek için bir elime aldım. Hani yakmaya çalışmak için falan filan dedim lan ne olacak ya? İki dakika elime alsam ne olacak? Yani gerçekten yani garip bir şey sayın arkadaşlar. Sanki biri geliyor size, bak gerçekten kaşınıyorum. Biri gelmiş kaşındırma tozu dökmüş gibi e, garip bir malzeme. Neyse, balkonumuzun artık e, iyiden iyiye uygulamasını e, görüyoruz sayın arkadaşlar. Taş yünü malzememizi e, bitiriyoruz artık.
Şimdi bu videoda bahsetmeyeyim de bu videoda biraz daha uygulayarak ilerleyelim. Bir sonraki videoda da dansite değerlerinden ya da cepheyi uygularken dansite değerlerinden de bahsedelim. Geçelim. Bakın şurada ufak bir tane şeyle tutturmuş. <laughs> Görüyor musunuz? Ee, artık takoz mu denir ona, bir tane ahşap parçasıyla tutturmuş. Devam edelim. Ah, yanlış. Bak ne yapıyor? Gene mastarla yüzeyini düzlüyor. Şimdi yüzeyini düzlemezsen ne olur? Yüzeyine sürdüğün sıvı malzeme olsun, işte ne malzeme kullanıyorsan burada çok fazla sarfiyat yapmaya başlarsın. Şimdi bunu ya ne alakası var gibi hiç bilmezken düşünebiliyorsunuz ya da önemsemeyebiliyorsunuz. Bunun bir kere sıkıntısını yaşayınca yani bir torba işte sıvı malzeme gidecek yere üç torba sıvı malzeme gidince burada ha diyorsunuz. Bir sonrakilerde alttaki yüzeyi ne kadar düzgün yapabilirsiniz o kadar düzgün yapmaya çalışıyorsunuz sayın arkadaşlarım. Gerçekten bu durum böyle. Bakın bir önceki videoda şu, şunu da söylemiştim. Bakın olabildiğince israf olmuyor bu malzeme, gördünüz mü? Bütün parçaları şeyleri kullanıyor yani. Ee, ustamız yerleştirdi. Bakın şuralarda da tutturmuş. Bir nevi işte ne gibi düşünebilirsiniz? Bir nevi lentö ya da bir parça işte gibi düşünebilirsiniz. Bunlar tutmasaydı ya da daha ağır durumlarda altından bir tane e, herhangi bir ahşap şeyi dayı, dayı verecek yani. Şimdi bütün cephemizde dostlarım şöyle söyleyeyim. Şimdi biz bunu yaptık, oldu mu? Sonuçta arkasına bir tane yapıştırıcı sürdük. Bunun işlemi bitti mi? Bakın arkadaşlar, ben bununla ilgili bir tane tecrübeden bahsedeyim. Bizim müteahhit e, abilerimizden bir tanesi. Bunun sayın arkadaşlar üstün dübelleri var. Şu an atmadık, oldu mu muhabbetini ondan dolayı soruyorum. Bunun dübelleri var. Isı yalıtım malzemesi dübeli diye geçer. Onun içerisinde de, de çelik bir e, çivi geçer. Neyse. Onları göstereceğiz işte. Önce matkapla delinir. Ondan sonra yerleştirilir. Onları göstereceğim. Bir tane müteahhitin bunu yapmadı sayın arkadaşlar. Sadece yapıştırıcı malzemeyle yapıştırdı. Şöyle bir durum gerçekleşti. Şimdi yapıştırıcı malzemeyle yapıştırdıktan sonra ne oldu? Üzerine işte sen geldin, kalekimlerini sürdün, mineralini sürdün, boyanı sürdün. Arkadaşlar bir açıldı. Bir tarafından bir açılınca bu malzeme tamamen cephe şöyle geldi. Ne oldu? Sen orada iki tane dübel atmadın diye, iki tane bilmem ne atmadın diye ciddi oranda bir zarara uğradın. Bir de şöyle bir şey vardır sayın arkadaşlar. Müteahhitler için, yani biraz daha orta sınıf üstü müteahhit, para kazanmaktan daha değerli şeyler vardır. Mesela piyasada adının çıkmaması. Bu adam çürük üretim yapıyor. Kötü bina üretiyor bilmem ne gibi şeyler olmaması için olabildiğince gayret gösterirler. Gerekirse para kaybederler, gerekirse ekstra e, piyasada reklam yaparlar, bir şeyler yaparlar. Bunu kesinlikle bu tarz şeyler istemezler. Bu tarz isimlerinin çıkmasını, bir müteahhit bir batıyor söylentisinin duyulmasını istemez. İnancınız olsun ustalar gelip çalışmaz. İnancınız olsun daire satamaz yani. İskana alınmış daireyi bile satarken zorlanır yani ki iskana alınmış daireyi de artık müteahhitin bir işi yoktur ama iskana alınmış dairede bile ya pi, pi, piyasanın psikolojik böyle şeyleri vardır yani, öyle söyleyeyim sayın arkadaşlarım. Ve bunu müteahhitler istemez. Yani bir müteahhitin o cephe açıldığında teknik durumları da geçin, bu şekilde psikolojik bir altyapısı da oluyor. Yani burada yaptığımız işlem aslında bitmedi sayın arkadaşlar. Biz şu an burada ne yaptık? Biz şu an burada beton olan kısımlarda dahil olmak üzere, çünkü kiriş ve kolonlarda da var. Beton olan kısımlar dahil olmak üzere işte B I M S malzememizin üzerine bir kabuk yerleştirdik. Bu yerleştirdiğimiz kabuk ne? Bu yerleştirdiğimiz kabuk dışarıdan soğuk, ekstra soğuk ya da ekstra sıcak havaların geçmesini engelleyen bir malzeme. Tabii şunu da düşünmek lazım. Tamamen ısı geçirgenliğini sıfırlar mı bu malzemeler sayın arkadaşlar? Bu malzemeler tamamen ısı geçirgenliğini sıfırlarsa sayın arkadaşlar hava almıyor demektir. Bu da sağlıklı bir şey değildir sayın arkadaşlar. Yani istenirse aslında yapılarda öyle malzemeler kullanabilirsiniz ki tamamen dışarıyla içerinin bağlantısını kesersiniz. Ama bu sefer içeride konforlu bir yaşam ortamı oluşmaz. Yani bu malzemeler ısı geçirgenliğini azaltan malzemelerdir. Ama bununla birlikte yine de hava alır, yine de ısı geçirgenliği sağlanır. İçeriyle dışarının bir difüzyon bağlantısı hala vardır yani. Sayın arkadaşlarım, olmakta zorundadır. Eğer ki bu olmazsa çok sağlıksız e, odalar ortaya çıkar. Çok sağlıksız yaşama birimleri ortaya çıkar. Bu da istenilen bir durum değildir. Yani biz ısı yalıtım malzemelerini yaptık diye e, arkadaşlarım ısı geçirgenliğini sıfıra indirmedik. Diyelim senin evinin içerisinin sıcaklığı kırk dereceyken, örnek veriyorum şu an. İşte dışarının derecesi ne bileyim yüz derece ise orada kırk sabit, orada yüz sabit kalmıyor. Sadece sana içeride bir zaman kazandırıyor. Er geç bu dışarıyla içerinin sıcaklığı birbirini dengeleyecektir yani arkadaşlarım. Diyerek bakın bütün yüzeyi kapattık. Şurayı neden kapattık? Hadi bunu konuşalım. Bu bir uygulama işte. Uygulamayı bilmek bu noktada belki bir farklılık sağlıyor. Şimdi buranın arkasında bizim bir yapımızla alakalı herhangi bir yer var mı? Yok. Ama arkadaşlar biz burayı kapatmasak biz burayı neyle dolduracağız? Burada bir diş atacak değil mi yüzeyde? Yüzey böyle gelecek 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 on santim aşağıya düşecek bir anda orada. Ya bir anda e, garip bir diş atmış olacak. Bu da çok istenilen bir durum değil arkadaşlarım. O zaman ne yapıyor? Burayı da kapatıyor. Yani burada bir ısı yalıtım e, özelliğini düşünmüyoruz yani biz oradaki parçanın. Burada estetiği tamamlamasını düşünüyoruz yani.
Öteki türlü sen bunun içerisini sıvayla kapatmak iste. Çünkü şöyle bir durum var. Diyelim ki siz kaba sıva vurdunuz. Kaba sıvayı ne kadar kalınlıkta vurabilirsiniz? Hadi en babası geldi iki buçuk üç vurdu. E ne oldu? Kurumasını bekleyecek. E kurudu. Ertesi gün bir daha iki buçuk. Bir daha iki buçuk. Üç, üç gün sen sadece buraya kaba sıva vuracaksın. Yani sıvayı da laf olsun diye söylüyorum. Ee, ne vurursanız artık. İşte kalekim vurun, alçı işte dış, dış ortamda çok e, istenilen bir durum değil ama işte alçı vurun, sıva vurun, ne vurursanız vurun arkadaşlarım. O yüzeyi kapatmanız sizin çok zor olacaktır. Ya bunu koymuyorsanız diş hattını kabul edeceksiniz ya da bunu koyacaksınız. Üzerine tek parça halinde dışarıyı yapacaksınız. Dostlarım, devam edelim. Genel itibariyle gördünüz. Bakın bir kabuk giydirdik. Her yerini geçtik. Şuralara strafor koymamızın nedenini yine hatırlıyorsunuz. Taş yününe göre daha sağlıklı, daha suya dayanıklı olması. Daha buraya gelecek biliyorsunuz malzemeler var yani sayın arkadaşlarım. Burasının kalınlığı daha artacak. Burası mesela şeyin altında kalacak. İşte ıslak zeminin altında kalacak şuraya kadar falan. O yüzden buralarınınkini strafor olarak kullandık. Evet, buradan itibaren de çelik çivili e, dübele geçmişiz. Çelik çivili dübelin e, uygulamasını e, görelim sayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda hemen oradan devam edeyim. BEĞENmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Gerçekten kanalımız istediğimiz yerlerin çok gerisinde. Ee, bu durum e, bizi yavaş yavaş aslında yıldırıyor. Ee, yıldırmaması için destek olmanızı bekliyoruz sayın arkadaşlar. Ee, sağlıcakla.